Lan.
Eko.
Raz.
Ensene yapıştırırım öyle.
Lan şaprak zaten ha. Gel lan buraya sen. Gel lan buraya.
Ya vurma, kaç.
Gel buraya. Gel gel.
Hayır hayır hayır, vurma vurma.
Gel buraya bakalım. Ya vuramadım ya, dur.
Ay yeteyim ya, canım azaldı.
Lan lan merdiven burada değilmiş.
Bu ne ya?
Lan merdiven burada değilmiş.
Dur ben de geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar bu videoda amacımız seviye atlamak. Evet. Beceremeyeceğimiz tek şey. Dur ben gideyim buradan. <laughs> Fark etmedik.
Bak çakala bak sen. Geçer bir de bağırayıktan.
Ne çakalı, hiçbir şey yapmam.
Sus be.
Allah düştüm.
<laughs> Keriz.
Ya.
Tam bir kerizsin ha.
Ya. Sen de git en baştan başla.
Neyse ben ne içeyim bundan çıkayım.
Ben checkpoint aldım oğlum buradan.
Sus lan.
Benim elimde zıplama iksiri yok zaten. <laughs> Ya bile düşüyorum ya.
Yok mu?
Bu ne ya? Hadi bismillah. Ya.
Ya gene düşmüş bu keriz. <laughs>
Ya düştüm tabii, ne yapacağım? Çok az canım var. Öldüm.
Neyse ben ne geçeyim buracıktan.
Ya.
Hemencecik çıkayım.
Hadi. Ha sen neredesin?
Ben buracıktayım.
Oha.
Allah düştüm ya.
Bence <laughs> Keriz.
Bana keriz diyen ki.
Kaç canın var?
Bana keriz diyen kerevize bakın arkadaşlar.
Ya. Yaptı seni. Ya. <laughs> Hadi. Hadi az kaldı hadi. Bismillah.
Bok kaldı.
<clears throat> Oradan da atla. Sen bilin ben neredeyim?
Neredesin? Allah!
Ya bak da gör. Level 2. Adam ol öyle.
Sus lan. Çok konuş.
Ben basacağım.
Çok konuştun ha.
Ya. Hadi bakayım ikinci level.
Hadi bakayım.
Ha burada atlayacak galiba.
Oğlum burası böyle çıkacaksın. Ha böyle. Bak baba piroyu görürsün.
Biz buraya çok geçecek bu arada.
Bak.
Oha! Ne yaptın sen? Ben atlayacağım bahane.
Kaç be.
Git koş kafamdan.
E tamam ya. Hadi zıpla. Hadi zıpla.
Ya. İzle ve öğren.
Hemen.
Hadi. Hadi.
Hadi. Hadi çık da bas. Bas tuşa.
<laughs> Çıktım.
Aha çıktı.
Çıktım.
Bas tuşa. Tuşa bas. Tuşa bas.
Bas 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 bas.
Bas. Oh be.
Oğlum çok kolay oldu ya. Çekil ben basacağım. Çekil. <laughs>
Sen git.
Ya. Tamam, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Arkadaşlar bu arada teknik bir arıza olmuştu ama başardık. Şimdi buraya.
Evet. Onu düzelttik arkadaşlar.
Hadi bak ben atlıyorum. Çekil oğlum önümden.
Atla lan.
Ben atlayacağım.
Vallahi. Atla.
Atlıyorum.
Atla lan eşeğe.
Ya. Aa, tuttu tuttu tuttu.
Lan tutturdu. Vallahi tutturdu it ya. Hadi.
Tutturdum.
Hadi.
Hadi hadi. Tamam. <laughs> Allah seni yapmasın.
Ben çok güzel atladım. Şu an sana ışınlanayım.
Bak ya, hemen ışınlandı.
Dur, sana ışınlanayım. <laughs> Arkadaşlar biz hile yapmıyoruz. Biz taktik yapıyoruz. Yani herkes yapamaz.
Ya senin taktiğini seviyorum.
Herkes anlamaz. Dur sen.
Lan.
Yok, konuşma.
Lan çıkar. <laughs> Yavaş atladı.
Lan. Ya konuşma, ne yapan ya?
Keriz ya. Ya. Ya ışınlanma artık.
Tamam.
Ha, bay bay.
Vallahi şimdi gelirim, bir tane vururum sağda görün ha. Geliyorum, gene geleceğim lan.
Yarto. Yarto. Ya ışınlanma <laughs> artık ya.
Gene vurdum daha ya.
Vurma vurma vurma. Ya.
Ya terbiyesiz ya.
Böyle zor olur.
Hileci arkadaşlar görürsünüz.
Ben şalter kırdıydı orada bu arada, ben söylemeyi unuttum.
Lan şalter yok, lan şalter yok. Lan şalter nerede?
<laughs> Yanlışına basmayayım diye kırdım.
Ya. <laughs> Ne yapacağım ben burada şimdi? Dur. Lan dur.
Bir şey
Lan ne oluyor?
Lan.
Ha, ışınlandım direkt sana.
Ya. Ben gidiyorum.
Çakra. E ben de geliyorum. Sen gideceğin de ben gelmeyeceğim. Bak bak.
Bekle şu merdiveni koyayım. Hadi gel. Lan merdiveni versene.
Nereye?
<laughs>
Ya ne vuruyorsun?
Bay bay.
Terbiyesiz seni.
Ya. Evet. Ne çıktı?
Yo.
Sandıktakini aldım.
Ne vardı sandıkta be? Hiç bırakma.
<laughs> Keriz ya.
Hiçbir şey de bırakmamış ya.
Dur gidiyorum basayım ben tuşa.
Git bas, yoksa sana basarım ha, ona göre.
Çekil ya önümden, basayım. Basıyorum. Oraya atlamamız lazım. <laughs> Ha vallahi keriz.
Ne demişler?
Ya yukarıdaki bloğu kırmadan ne yapmaya atlan be?
Ya Allah sen. E ne yapayım işte, sana benzerim, ne yapayım? <laughs>
Kırıyorum. Bırak kırayım ben.
Kır o bloğu. Kır yoksa ben de senin kafanı kırarım ha, ona göre.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yorumlara hileci Eko yazmayı unutmayınız.
Atlıyorum ben. Ya sen yap. Ya. Ya vallahi keriz. Işından bana. Bekle. Bu sefer ben atlayacağım.
Atla la, hadi atla.
Hadi bakayım. Şu anda atlayabilirsem videoya like atın.
Ben de sana ışınlanacağım.
Aşırt.
Atla lan.
Hadi o tuşa basacağım. Tuşa basarsam abone olun. Abone olun.
Basacaksın o tuşa. Basması lan bastı.
Ben basacağım. Ben basacağım. Ben basacağım.
Vallahi bastı be.
<laughs> Ya.
Ya dühü, bana vurma, bana vurma, bana niye vuruyorsun?
Benim elimde yok. Hadi burası. Ha, ben burayı biliyorum. Buraya atlayacağız.
Tamam. Tamam. Götür lan beni de köle.
Gel gel. Slime var aşağı. Ben niye seni götürüyorum?
Evet.
Gel bak şurada tuş var. Sen bas bu sefer de. Arkanda kör.
Ha, neresi gibi? Ha bunlar buraya gitti.
Aha. Tamam.
Ha tamam, bastım.
Bu da çok basitmiş ya.
Hani ya öldüm ya.
Keriz ya. Vallahi keriz. Çok kerizdir ya bu.
Gel gel labirent. Su labirenti bu.
Nasıl öyle?
Çok zordu. Nasıl geçecek burayı? Dedikten sonra hatırladım.
Gel buracığı. Ya burası ben merdiven uğraştım.
Labirentin kuralı.
Bir kere
Her zaman elini sağa koy. Adam olmuyor işte.
Lan öleceğim.
Geçtik.
Aha geçtim.
Aha. Aha.
Aha.
Aha, atlanmıyor buraya.
Şimdi koku yedik.
Atlandı atlandı. Ya. Ya arkaya atlanmaz.
Şimdi Baba Piro abinizi ah.
Oraya atlanmıyor.
Baba Piro abinizi.
Oraya merdiven de koyulmuyor ki.
Şimdi Baba Piro abinizi izleyiniz.
<laughs> Ya.
Çok güzel bir Baba Piroluk yaparım ben. İyi.
İzleme arkadaşlar, izleyin. Atladı. Ben de geliyorum.
Bak baba Ha bak nasıl da geliyorum, görüyor musun?
Ama merdiven konulmuyor ki. Atlayamadım ya.
Bak nasıl da Baba Piro'yu.
Ya of ya. Baba Piro dedikten sonra.
Benden Baba Piro'su mezarda lan. Benden Baba Piro'su nerede lan?
Zor.
Aa düştüm.
İzleme öğren şimdi.
Ya vallahi.
<laughs> Babanı gör, babanı gör.
Sus lan.
Baban nerede bak bakayım. Bak bakayım baban nerede?
Babam.
<laughs> Ay niye geldim? Ya son anda düştüm.
Vallahi ya seni ben. Ya hep senin yüzünden ya.
Atladım. Ya atlayamayıyorum.
Sus lan.
Beceriksiz.
Sus lan.
Haydi bismillah. Arkadaşlar, parkur yapmanın kuralı. İlk önce böyle yavaş yavaş.
O hayır.
Odaklana odaklana.
Sus lan, odaklan.
Parkur yapacaksınız. Ama en önemlisi ilk önce şu söz söyleyeceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu söz sizi kurtaracak arkadaşlar. Evet, ben düştüm. Çünkü söylemedim. Ya.
Kaçan.
Kerizlikte bir numara.
Kur'an çarpsın.
Atladım.
Atladım lan.
<laughs> Ya ben atladım. Ben atladım. Bari ben atladım.
Lan.
Keriz.
Beni itti, görürsünüz arkadaşlar ne kadar köpektir terbiyesiz.
Ben geçiyorum.
Arkadaşlar tuşlar basmıyor ha, siz de görürsünüz arkadaşlar tuşlar basmıyor, ondan dolayı atlayamıyorum ben.
Ya ben neden seni iteyim? Ya, eminim. Gördük. Arkadaşlar siz görürsünüz hangi tuşa bastığımı.
Görürler ha, basın. Ah, basıyorum basmıyor.
Bence basılır. Hadi ben atlayacağım. Aa, hadi seni.
Selam söyle. Lan lan vurursun.
Ya niye düşürttün beni be?
Vallahi seni gebertirim. Lan vurma. Canım az zaten.
Ya.
Ya.
Hani vuracağım.
Ya basmıyor.
Geber.
Ben böyle tuşların ben gelmişine geçmişine.
Ya ben atlayacağım. Ya çekilsene önümden.
Ne demişler?
Ya düştüm ya.
Ne demişler? Seni sevmek ölümse koyayım götüne gülümse.
Ey sonuncu benim lafımdı.
Sus lan. Bak bu laflar baba pirolar söyler.
Ya lafımı çaldı arkadaşlar, görürsünüz. Hadi bakayım.
Sen baba piro değilsin.
İşte parkur piroları. Ya merdiven konulmuyor ki buraya. Atladım. Ya sen düştün.
Ya düştük ya. Gene düştük.
Arkadaşlar. Ben çekemiyorum arkadaşlar bu arada. Çünkü ben çekince sesler çıkmıyor.
Evet arkadaşlar, çünkü o bir keriz. Ya kendi ayarını bulamadı keriz ya vallahi.
Ya gel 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 gel.
Ayarını bulamıyor keriz.
Yanıma gel. Bir tane bloğa ihtiyacım var. Gel yanıma.
Ne için geleyim yanına? Niye?
Gel. Gelsene ya abi.
Yok ben atlayacağım.
Gel be 2 dakika.
Bekle.
<clears throat> Ya bir tane blok istiyorum.
Dur lan bak.
Gel yanıma.
Yok gelmeyeceğim.
Gel ha. Aşağı blok koy. Aşağı blok koy.
Allah düştüm. Tamam şimdi korum.
Hadi gel çıkalım.
Tamam.
Arkadaşlar bu hile değil bu arada. Bu taktik bu. Taktik.
Evet arkadaşlar.
Oğlum çekilsene önümden. İlk ben atlayacağım.
Aç.
Ya. Oraya atlayamayacak. <laughs> Ya. Nasıl atlayacak oraya ya?
Bekle. Abinin yapacağını görsün.
Ya. <laughs> Hadi bakayım. Ya. <clears throat> Ya. Bu sefer hasta olmadım. Bu sefer neden öksürdüm? İçimden geldi.
Aga be.
Ya. Ya yere düştüm ya.
Duygularım darmadağın.
Yok böyle bir şey.
Anlayamazsın. Sen beni anlayamazsın.
Anlayamazsın.
Kaçamazsın. Ya yeter.
Hadi.
Yeter. Yeter yeter yeter.
Ya hadi. Hadi hadi hadi. Hayır atladıydım ya.
Hadi.
Ya git ya.
Bekle.
Atladıydım. <laughs> Allah isteriz ya.
Bekle. Bir. Vallahi en çok burada takıldık ya.
Üstüme düştü.
O bir yerlerde şapur şupur.
Hadi bakayım. Atlayacağım.
Burada lapur lupur.
Ya.
Hep bu itin yüzünden görürsünüz arkadaşlar.
Ya. <laughs> Düştü. Haydi bu sefer yapacağım.
Poh yapacağım. Çekil abinin.
<laughs> Ya sen yaptın mı?
Abin iyidir. Ya tuşlar basmıyor.
Aa, aa nasıl çıktın? Aa ben de çıktıydım ya. Hayır oraya atlamayacak.
<laughs> Keriz.
Atlayamayacak. Hayır nasıl atladık?
Keriz.
Aa yukarıdaki cam şey oldu.
Heh. Bekleyin arkadaşlar.
Sinsi keriz. Ya. Bir türlü yapamıyorum şunu. Lan sen sona çok yakınsın. <laughs> Ya ne yaptın ya?
Lan dur bekle bekle bekle.
Ya ne yapar? Neyse ben atlayacağım. Lan.
Bekle, aklımda bir fikir var.
Hadi atladım atladım atladım. Ya düştüm.
Ya oğlum sen keriz. Dur önce şimdi bak bak.
Ya senin.
Şimdi yapacağımı gör.
Arkadaşlar ne yapar ya bu taktikçi? Şey değil mi ha? Merdiven konulmaz cama.
Ben burası bilmem.
Oğlum Bak buraya.
Merdiven ya da blok lazım bana.
Yok gel buraya.
Tamam bekle.
Bak akıl var, mantık var. Gel buraya gel.
Tamam dur geliyorum.
Sen gittin direkt ona. Aa, görürsünüz arkadaşlar. Ya bu da mantıklı çıktı ya.
Bak arkadaşlar. Ya bak bak izle abi izle.
Level 7 arkadaşlar bitti.
Bak.
Final. Final level.
Görürsünüz arkadaşlar beyin bedava.
Bas. Ya nasıl? Nasıl olmadı? <laughs> Arkadaşlar bir dakika ya.
Bak teknik arıza.
Teknik bir dakika.
Bak Allah senin yapacağın sistemin. Ya arkadaşlar görürsünüz ama bunun gibi bir köpek sistem hazırlatırsanız aha bu olur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yapmadım ben. Bunu ben yapmadım. Ya 2 dakika beni yaratıcı al ya.
Kim yaptı o zaman?
Şunu bir halledeyim.
Ya mahvettin ya her şeyi.
Heh, bas. Ya <laughs> olmadı.
Bas ya bas.
<laughs>
Ya bu ne? Senin yapacağın sistemden git.
Ya bu sefer olacak. Bu sefer olacak.
Hoş.
Arkadaşlar bu sefer olursa yorumlara ne yazın?
Hoş ya.
Gatsot boy deyin.
Sus. Hayır. Şey yazsınlar. Ateist Eko.
<laughs>
Ateist Eko. Terbiyesiz ateist.
Gatsot. Ah oldu. Oldu.
Hani nasıl?
Final. Bak bakayım sandıkta ne varmış en kötü.
Aha geldi. Aha geldi mesela. Ya hep senin yüzünden.
32 64 tane blok.
Haydi. You are şey diyor. Lan bu ne?
Ne yazar be?
64 tane elmas blok. Bu ne? 31 tane ne? Ne yazıyor lan burada? Kuh ye kuha.
Bak bakayım.
Tövbe ya. Tövbe tövbe ya Rabbi.
<laughs> Ya.
Allah seni bildiği gibi.
<laughs> Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Hadi hoşça kalın. Bye.